Bir şey var değil mi? Geniş değil mi?
Yok yok. Tavana değmiyor.
Tavana değmiyorsun değil mi?
Değmiyor, değmiyor.
Tamam tamam.
Gülay. Bak tavan tavan ta nerede Gülay?
Tamam.
Gülay hiçbir şekilde tavan değmiyor.
Hiç temas etmiyor değil mi?
Gülay seni alacağız, tamam mı?
Sıkışıklığı yok.
Sıkışıklığı yok.
Abi peteği alınca bayağı kolaylığı işimiz. Hadi.
Şimdi petek arkadaşlar acaba şey tampon yapmış mı?
Alttan, alttan boşaltsanız. Fatih.
Şuradan sıra geçelim de indirelim arkadaş.
Abi yaslan gir omzuna. Gel.
Tuncay abi.
Gel bakayım.
Sağlıkçıyı çağır. Fatih ya da Mustafa gelsin.
Yavaş.
Tamam tamam.
Omurga tahtası, omurga.
Oy maşallah. Hoş geldin. Hoş geldin. Baba. Baba.
Gece on ikide civarı, gece on iki civarı Adıyaman'a indik ve e, direkt indiğimiz gibi bir binada AFAD tarafından görevlendirildik ve çalışmaya başladık. E, ses geldiği söylenen iki vatandaşımızı e, Allah'ın takdiriyle birlikte çıkarmak nasip oldu. İkinci günde çıkardığımız dört kişi vardı. Bir babaanne, e, bir anne ve iki, bir iki buçuk yaşında, biri bir aylık iki çocuğumuz vardı. Orada e, özellikle babaanneyi aldıktan sonra iki buçuk yaşındaki kız çocuğumuzun enkaz arasından bize emekleyerek gelmesi gerçekten çok e, bizim için duygusal bir andı. E, o an çok farklı bizim. Yani oradaki her an aslında trajik. Gerek olumlu anlamda gerekse olumsuz anlamda. E, ama o olayın kendi çocuklarımda göz önüme geldiği için çok benim için farklıydı. Biz Adıyaman'a giden ekip olarak toplamda on tane vatandaşımızı sağ olarak çıkarmak bize nasip oldu. Ee, bunların hepsinde gerçekten çok gayret sarf ettik. Ee, gerçekten tehlikeli işler. Bu bütün ekipler için söylüyorum tabii, sadece bizim için değil.
E, hepsinde dediğim gibi hepsinde bir trajedi. Bazen e, çıkardıklarınız arasında, yani canlı çıkardıklarınızın yanında e, başkalarının olduğu söyleniyor ama başka canlı ihbarları geldiği için mecburen bırakıp o diğer ihbarlara yönlenmek zorunda kalıyorsunuz. Bir tercih yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu gerçekten çok zor bir durum. Birilerinin hayatına dokunmak için e, bir şeylerden feragat etmek zorunda kalıyorsunuz. E, ikinci günün akşamında e, on iki yaşında Ali kardeşimize müdahale için gittik. E, ilk baktığınızda belki ben kendi adıma söylüyorum, ilk baktığımda en kolay müdahale edeceğimiz olay gibi görünüyordu. Çünkü çocuk sadece belden aşağısı enkaz içerisindeydi ve çok kolay çıkarabileceğimizi düşündüm açıkçası ama e, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık yedi saatlik bir çalışma gerçekleştirdik ve e, alan çok dar olduğu için tabiri caizse iğneyle kuyu kazarak bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte iğneyle kuyu kazarak e, uzun bir çalışma sonunda orada bu duyguyu yaşadık aslında. Acaba yapabilecek miyiz diye ama çok şükür o kardeşim de sağ salim çıkardık.
Biz üç araç, on üç kişilik ekiple, bir de köpeğimiz vardı. Arama kurtarma köpeğimiz vardı. E, yola çıktık. E, saat gece on ikiyi deviriyordu işte, Adıyaman'a girdik. E, Adıyaman'a girdiğimizde e, tabii biz neyle karşılaşacağımızı tam olarak bilmiyorduk. E, Adıyaman'a bir karanlık çökmüştü. Yani elektrikler yoktu. Adıyaman'a girdik. Tabii e, AFAD'la hemen koordineye girdik. Valilikten bizi e, bir apartmana yönlendirdiler. Tabii gece sabah beşe kadar oradaydık. İki vatandaşımızı sağ salim çıkardık. Sonra gün açınca Adıyaman'da tam olarak ne olduğunu gördük. Bir tane teyzemiz bize e, yören, yörenin bir yemeği tırşık, e, tırşık, tırşık, tırşık diye bir yemekleri var.
Tırşık.
E, ben size o tırşığı yapacağım dedi. Tabii e, bizde hemen, bizde Elazığlı bir arkadaşımız vardı. O biraz daha biliyordu tırşığın ne olduğunu. Biz tabii, e, tabii e, yapacaksın işte Medine teyze, ismi Medine'ydi. Onunla irtibatta sonra çıkardık. Tabii biz e, enkazdayken çalışma esnasında e, hiçbir şekilde duygusalla yer vermiyoruz. Ama ne zaman ki e, vatandaşımızı çıkarıyoruz, ambulansa teslim ediyoruz. Sonra ekip arkadaşlarımız birbirine bakıyor. İşte orada duygu patlaması yaşıyoruz. O zamana kadar diyaloglar e, çok tabii acı şeyler de yaşadık. Acı şeyler de gördük ama e, sağ salim yani biz vatandaşımız için oradaydık. Sağ olarak on kişiye ulaştık. E, hepsini de sağ salim çıkardık. Sağlık ekiplerine teslim ettik. E, Allah'a şükür. E, daha sonra dediğimiz gibi arkadaşımızdan bahsetti. İşte e, Trabzon'a geleceğiz. İşte e, görüşeceğiz. Tabii orada sohbeti uzatıyorsun. Bu enkazdan vatandaşın çıkarılma esnası böyle hani on dakikalık, on beş dakikalık, yirmi dakikalık bir operasyon değil. Saatler sürüyor. E bu saatlerde de onunla konuşman gerekiyor. Onun kendini bırakmamasını sağlaman gerekiyor. O yüzden yani e, sohbetlere giriyorsun onunla, muhabbet ediyorsun. İşte diyorsun işte on beş dakika sonra çıkaracağız seni. Aa çıkardık. İşte yirmi dakika sonra çıkaracağız seni. Yani sohbetlerimiz bu şekilde gerçekleşti. Hepsi bize birer anı kaldı. Yani e, ne diyeyim?
Ekip arkadaşım Rita sayesinde üç cana ulaştık. Aynı zamanda bir enkazda da e, yani bu tuhaf bir şey. Çünkü ilk defa öyle bir şeyle karşılaştım. Köpeğimin vermiş olduğu farklı bir reaksiyon vardı. Ne olduğunu anlayamadım. Şimdi canlı insanı bulduğu zaman köpeğim havlayarak tepki gösteriyor. Orada ayrılmaz, orada havlamasını yapar ve burada canlı insan olduğu kanıtına varırız. Orada çalışmamızı başlatırız. Ama bir enkazda köpeğim çok farklı bir reaksiyon gösterdi. Nedir, nedir? Başladım enkazın içerisinde işte etrafımı bakmaya. İki beton arasında bir tüy gördüm ama ben ilk başta e, bu montların kenarlarında bir tüylü şeyler var. Onlardan sandım. Sonra elle temas edince kedi olduğunu farkına vardım. Kedinin orada sıkıştığını görünce ona yardımcı oldum. Ve ekip arkadaşım Rita ile beraber kediyi de oradan çıkardık. Sonra dışarıya kadar getirdik onu. Sadece bir boynunda bir sıyrık vardı. Yani bu şekilde bir an yaşadık orada. Rita üç tane canlıya ulaştı. Yani bu e, cihazların işte insanların diyelim ulaşmakta zorluk çektiği yerlere ulaştı. Çünkü bizim giremeyeceğimiz noktalar var. Oraya köpeğimizi yönlendirdiğimiz zaman e, kendisine vermiş olduğumuz eğitimlerin içerisinde işte ileri ileride işte aramaya devam ettiriyoruz. Orada vermiş olduğu tepkilerle beraber çalışmalarımıza başladık ve orada üç tane canlıya ulaştık. Kendilerini de buradan çıkardık.
Şşş, bekle. Aferin kızım.
İsmail delirdi bu ya. Ateş ediyor ya.